Ee, biz de senin sayende vatandaşın nabzını tutmuş olsak. Ne der? Uyar mı?
Uyar abi.
O zaman kardeşim seni sokağa davet ediyorum. Lütfen bizim için Türk futbolu nereye gidiyor araştır.
Abi bir de senin gibi meşhur olmak istiyorum. Bana birkaç tane tüyo verir misin?
Şimdi hayatım düşün, benim gibi bir adam meşhur olmuşsa senin gibi bir güzellik, ay çöreği gibi çocuksun, bak kameraya. Senin gibi bir güzellik yüzde yüz meşhur olur.
Abi sen.
Sempatiksin, hoşsun. Göbeği bu mesafede tut. Yani çok fazla ilerletirsen ha Kadir abiye öykündü derler. Ondan sonra yakışıklılığını muhafaza et. Efendi çocuksun, bak ışıl ışıl gözler ıldır ıldır maşallah. Bir de sıcak ol, samimi ol, doğal ol. Vatandaşın, ha mikrofonu da böyle tut. Vatandaşın gırtlağa kadar da sokma mikrofonu. Çünkü öyle de yapıyorlar. Buradan affedersin gırtlak borusuna kadar sokuyor mikrofonu. Belli bir mesafede tut. Vatandaşa dokun. Dokunmaktan sakın kaçınma. Sergici böyle gir, şey yap vatandaşı elle, mıncır, anladın mı? Mındır yani vatandaş sever dokunanı. Merak etme. Tabii etini de burma vatandaşın, morartma da ayrı bir şey. Yani onun için efendim e, sana güveniyorum, inanıyorum. Bir kavuğum yok ama e, al buyur bu kavuğum olsun, sana e, teslim ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hadi git sokağa güzel işler yap.
Hediyemizi de aldık.
Eyvallah kardeşim benim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Hadi bakayım yolun açık olsun.
Sağ olun. Üstadım.
Eyvallah, estağfurullah, estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yolun bahtın açık olsun kardeşim. Hadi.
Ben kaşınan adam. Evet kaşınıyorum. Kafamda deli sorular. Aklımda türlü munzurluklar. Bugüne kadar halkın tansiyonunu ölçemeyenlere inat, halkın nabzını ölçmeye geldim. Bakalım kızdırılınca o kadar tatlı oluyor musun canım Türkiye'm?
Buyurun abicim, buyurun.
Speak Turkish, gel gel, yes. Türkçeyi ne zaman öğrendin sen?
Öyle, bilmiyor, bilmiyor.
Bilmiyor.
O bilmiyor.
No Turkish.
Yok.
No Turkish.
Seni seviyorum Türkiye. Speak.
Seni seviyorum Türkiye.
Seni seviyorum İstanbul.
Seni seviyorum İstanbul.
Canımsın.
<laughs> Canım.
Sen Türkçe biliyor musun?
Biliyorum.
Sen nereden öğrendin Türkçeyi?
Ben burada öğrenciyim.
Oo süpersin. Oranın güzel yemeklerinden bahset. Bize bir yemek tarifleri ver bakalım bak. Güzel seyircilerimiz senden tarif bekliyor.
Aha, en meşhur bizde kapsa diyoruz.
Kepse.
Aha.
Arapların ünlü yemeği kepse. Onun dışında bir yemek yok mu?
Karışık bir şey de var. Selte diyoruz.
Sizde?
Ben e, Faslı.
Sende?
Ha? Selte.
Sende?
Kuskus, kuskus en meşhur yemek kuskus, evet.
Küsküs.
Sebzeler falan, tavuk.
Tavuk, sebzeler.
İyi, evet.
Hey!
Oo.
Neyle pişiriyorsun onu?
Oo, evet. Nasıl abi efendim?
Neyle pişiyor?
Yani falan.
Yağ ile.
Evet.
Evet, yağ ile pişen bir yemek öğrendik işte arkadaşlar. Peki oranın yerel müziği var mı? Güzel müziği.
Güzel şey fa faslı
Etle etle.
Ma müzik yapalım, oynayalım hadi.
Hadi.
Gul gul hadi gul gul.
Müzik. Müzik.
Yes müzik.
Haydi.
Evet sayın seyirciler, güzel bir röportaj bitti burada. Şimdi döndük buraya geldik. Güzel bir abi yakaladık. Nasılsın abi, iyi misin?
Ben de abi sağ ol.
Efendim? Evet, adam anlamadı. Kaşıdı bizi gitti. Pardon. Güzel bir uyku uyuduğunuzda nasıl uyudum dersiniz?
Bebekler gibi.
Peki bebekler gibi uyuyorsanız bebekler neden iki saatte bir uyanıyor?
Bilemeyeceğim.
Sen güzel şarkı söylersin.
Hiç sesime güvenemem.
Yakaladım seni. Sesine güvenmiyorsun.
Ama taklit yeteneğim var.
Kim yapacaksın?
Zeki Alasya'yı. Çok severim kendisini.
Zeki abi.
Evet.
Peki yap.
Metin! Allah! Lan Metin!
Nereden çıktı bu ses?
<laughs> Benden çıktı.
Ha, çok güzeldi. Başka?
Bir de karga sesi yaparım çok güzel.
E Zeki abi.
Zeki abi bu kadardı.
Metin abi.
Metin.
Metin'i de yap.
Zeki! Hı, Zeki! Bu kadar. <laughs> Yapayım.
Karga sesini de yap. Peki uçabiliyor musun?
Uçmam. Bu kadar yok yani.
O zaman ben uçuyorum. Serhat Bey, neyle uğraşıyorsunuz?
Öğretmenim.
Birkaç tane sorum olacak sana.
Evet, dinliyorum.
Bulaşık makinesine önce beyazlar mı, renkler mi konur?
Hangisi çoğunluktaysa önce o. Yıllardır eğilmedim, yenilmedim esen rüzgarlara. Korkmadım havada uçuşan kurşunlardan, korkmadım inan. Çünkü ben yıllardır dudaklarım arasında sıkışıp kalan iki kelimeyi aktarmak isterdim. Sonunda seni buldum. İşte sana iki kelime. Seni seviyorum.
If you feel like a room with, with the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you.
Because I'm happy. Clap along if you out a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth.
Merhaba.
Merhaba.
Ad soyad. Sa Sana bazı sorularım olacak Yalçın Avcı abi.
Yalçın Avcı. Tabii tabii. O bir
Peki en iyi zayıflatan spor hangisi?
yürümek. Günde yirmi kilometre sabah akşam yürürsen zayıflarsın.
Yürürsen.
Evet.
Peki başka?
Ee, yüzmek.
Peki yüzme zayıflatıyorsa neden balinalar iki yüz ton?
O da var. O ayrı. Onu başka bir platformda konuşabilir miyiz?
Olur. Bana güzel bir taklit çıkarır mısın? Bak seyircilerimiz bizi bekliyor.
Aa, hadi, hadi yapabilirsin. Hadi. Bu kadar.
Kimindi bu?
Benim kendimin.
Aa süper, kendisinin taklidini de yapabiliyor. Evet, kaşınan adam devam ediyor.
Yalçın Avcı.
Güzel bir uyku uyuduğun zaman nasıl bir uyku uyudum dersin?
Bebekler gibi uyudum.
Peki madem bebekler gibi uyuyorsun, bebekler neden iki saatte bir uyanıyor? Evet, kaçıyoruz. Merhaba.
Merhaba.
İsim?
Sude.
Güzel şarkı söylüyor musun?
Evet.
Söyle bakalım bize bir şarkı.
Değerini bilmezken neden böyle yanmışım sana?
Değiştir.
Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni.
Değiştir.
Ne değiştireyim?
O zaman ben kendimi değiştiriyorum. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
İsim?
Kemal.
Kemal abi, sana birkaç tane soru soracağım.
Sor bakalım.
Şu an kaşınan adamdasın.
Evet. Şu anda.
Kaleciyle karşı karşıya kalındığında gol oluyorsa, kalp kalbe karşıysa neden gol olmuyor?
Kalp kalbe karşıysa kol olur. Niye olmasın ki? Kalp.
İnsanlar yağ yaktığında zayıflıyorsa, arabalar yağ yaktığında neden zayıflamıyor?
Arabalar motor yakar.
O zaman yetenek sınavına giriyoruz.
Evet.
Güzel şarkı söylüyor musun?
Söylerim.
O zaman kaşınan adamda güzel şarkılarla
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü.
değiştir, değiştir,
Urfa Urfa överler, güzelleri severler. Vay Malatya Malatya bulunmaz işin, gönülleri coşturur.
değiştir, değiştir.
Ayla.
İşte bir tane daha abi bulduk. Nasılsın abi, iyi misin?
Evet, o zaman güzel cevapları aldık. Şimdilik hoşça kalın. Evet, merhaba.
Merhaba.
İsim?
Recep.
Ayşe.
Kamile.
Çilem.
Çilem, evet. Size birkaç tane sorum olacak. Hepinize teker teker soracağım. Tamam mı? Bulaşık makinesine önce beyazlar mı, renkler mi konur?
Bulaşık.
Şu anda yumurtanın malzemeleri nelerdir?
Yumurtanın
Menemenin malzemeleri peki?
Menemenin malzemeleri ne? Biberdir, domatestir.
Kaleciyle karşı karşıya kalındığında gol oluyorsa, kalbe kalp, kalp kalbe karşı olduğunda neden gol olmuyor?
Kalp karşı oldu muydu? Gol olmaz tabii.
Hasret rüzgarları neden çok erken eser?
Onun üstün baba söylüyor.
Peki en çok zayıflatan spor hangisi?
Spordur, spor yapmaktır.
Hangi spor?
Hangisi ama?
Yürüyüştür.
Başka?
Başka da atletizm.
Başka?
Sabah sporları.
Yüz, yüzme de var tabii.
Peki madem yüzmeyse balinalar neden iki yüz ton?
O suda yaşadığı için. Oranın yuvası orası.
Peki burada aranızda yetenekli abiyi görüyorum. Çok yetenekli görüyorum. Güzel taklit yapar mısın?
Yaparım.
Yapalım bakalım. Vay, abimi yakaladık.
Şarkı söylesek olmaz mı?
Şarkı da olur ama bak değiştir yarışmasını yaparım.
Tamam.
Kaybedersen kaybedersin.
Tamam.
Buyurun.
Ay buluta girmiş gülüm gece yarısı.
Değiştir, değiştir.
Bugün bize pir geldi, gülleri taze geldi, önü sıra.
Değiştir.
Çok çileler çektim.
Değiştir.
Başıma vurdun da delirttin beni.
Hey, hey, I can't forget you, baby. I think about you.